Merhaba arkadaşlar, Korece Gramer serimizin altıncı videosu. Bugün Korece'de işaret zamirleri ve işaret sıfatlarına bakacağız. Korece'de bu, şu, o, 이, 그 ve 저 ile oluşturulur. İsimlerin önünde kişi veya nesneyi göstermek için kullanılır. İsmin önüne gelir. 이 yani bu, konuşan kişiye yakın olan nesnedir. 그 yani şu, dinleyen kişiye yakın olan nesnedir. 저 yani o, her iki kişiden de uzak olan nesnedir. Bunu bir renk yakınlığıyla göstermek istersek, i'yi yeşil yani yakın olarak, k'yı orta mesafede, ço'yu ise kırmızıyla uzak olarak adlandırabiliriz. Zamir olan i tek başına kullanılırken, sıfat olan i mutlaka bir isimle birlikte gelir. Burada işaret zamiri örneğine baktığımızda i'nin, 받침 olmadığı için nın geldi. Konulaştırma edatı hatırlarsak i'nin 맛있어요. Bu lezzetlidir. Ancak ismin önüne eklenirse işaret sıfatı olarak kullanılır. 이 음식은, 받침 var. O yüzden konulaştırma edatımız ın geldi. 이 음식은, bu yemek lezzetlidir. İsmin önüne eklendiği için işaret sıfatları, işaret zamirleri zaten tek başına kullanılıyor. İşaret sıfatları ismin önüne eklendiği için 받침in olup olmaması bizi ilgilendirmiyor. O yüzden 받침 kullanımına bakmamıza gerek yok. Örnek cümlelere bakacak olursak, 이 사람은, bu insan, 제 친구예요. İşaret sıfatı olarak kullanım var. 그 남자는, şu adam, 의사예요. Şu adam doktordur. 저 건물은, o bina, 학교예요. Okuldur. 이 음식은, bu yemek, 맛있어요. Lezzetlidir. 그 가방은, bu çanta, 커요. Büyüktür. 저 남자는, o adam, 선생님이에요. Öğretmendir. Yani şu şekilde düşünebiliriz. Eğer bahsettiğim şey bana yakınsa 이, eğer konuşmacıya yani yakın değilse, dinleyiciye yakınsa 그, hem konuşmacı hem de dinleyiciden uzaksa 저 işaret zamirini kullanırım. İsmin önüne geldiğinde ise bu işaret sıfatı olarak kullanılmış olur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.